Merhabalar, bugünkü videomuz Sırp yazar Ivo Andrić'in ki 1961'de Nobel ödülünü de kazanmış bir yazar Ivo Andrić, Drina Köprüsü adlı romanı olacak. Bu roman gerçekten hani tarihi romanlar içerisinde en özel metinlerden bir tanesi. Niye özel? Hani dilinde mi bir özellik var? Yani çok özel bir anlatım dili mi var? İşte çok teknik bir kitap mı? Nedir bunu tarihi romanlar içerisinde özel kılan? Bir mekan anlatısı Drina Köprüsü. Yani baştan sona bazı karakterler daha uzun yer alıyor. Kitapta pek çok karakter yer alıyor. Öyle böyle değil. Yani sürekli bazı karakterler giriyor, bazı karakterler çıkıyor. 350 yıllık, yaklaşık 350 yıllık bir zaman dilimini 300 sayfalık roman boyunca anlatıyor bize Ivo Andrić. Ama tam bir mekan anlatısı. Yani Drina Köprüsü ki Drina Nehri üstündeki köprü, Sokullu Mehmet Paşa'nın köprüsü, Mehmet Paşa Sokuloviç Köprüsü diye geçiyor Drina Köprüsü. Halde ayakta duruyor bu arada. Drina Köprüsü ki işte 1914'te işte Bir Dünya Savaşı zamanında da zarar görüyor köprü. Kitabın final bölümü de o tarihsel anlamda o noktada bitiyor. Yani köprünün gördüğü zararla bitiyor ama bugün köprü ayakta yaşıyor ve işte 1577'de bitmiş, 1571'de başlıyor köprü. Kitabın başlangıcı da köprünün inşasıyla, inşa süreciyle zalim bir paşa olan Abid Ağa var. Onunla başlıyor. Onun köprü inşaatındaki zulümleriyle başlıyor ama sonra o azlediliyor Sokullu Mehmet Paşa tarafından ve yerine gerçekten işi bitirmeye yönelik çok dürüst, düzgün, insanlara iyi davranan bir paşa geliyor ve bu köprü ve yanında bir han da yapılıyor bu arada. Köprü ve han Sokullu Mehmet Paşa'nın imaratı olarak inşa ediliyor. Ve çok önemli bir, yapılırken halk tarafından böyle bir yabancılık hissiyle karşılanan, çünkü uzun yıllar sürüyor bu, onların hayatlarını çok etkiliyor gerçekten. Zaten Abid Ağa'nın o zulümleri, yaptığı kötü hareketler zaten halk tarafından köprüye karşı iyice bir nefret besleniyor. Ve köprünün inşası sırasında da çeşitli sabotajlar da oluyor bu arada. Kitabın ilk 100 sayfası işte bu köprünün inşası, oradaki yaşanan durumlara ilişkin kısımken sonraki 200 sayfa hakikaten yaklaşık dediğim gibi 350 yıllık bir dönemin neredeyse içeriyor. İşte Osmanlı dönemi, Osmanlı'dan sonra Avusturya Macaristan İmparatorluğu dönemi, sonra Balkan Savaşları, Sırpların bir güç olarak ortaya çıkışları. Bu dönemleri ya böyle bir Tarihsel bir belgesel film gibi anlatıyor. Ama bunu anlatırken çok sayıda karakter dediğim gibi gelip geçiyor. Yani ve bunlar çok sıradan insanlar. Yani işte bir meyhanedeki sıradan bir kişiden oradaki bir esnafa kadar, bir otel sahibi kadına kadar pek çok farklı işte öğrenciler, pek çok farklı insanlar. İşte bir öğretmen, bir genç kadın gibi çok sayıda karaktere girip çıkıyoruz. Ve Ivo Andrić'in, bir Sırp yazar Ivo Andrić, ama yaptığı en başarılı olay bu romanla ilgili. Anlatıcısı dediğim gibi çok klasik bir anlatıcı. Okuyacağım ilk kitabın ilk sayfalarından. Yani bildiğimiz çok klasik bir üçüncü şahıs anlatıcı var romanda. Güzel betimlemeler yapan, olayları güzel akıtan bir üçüncü şahıs anlatıcı. Yani çok tam bir destansı bir dil değil ama ona yakın bir dili var. Ama çok gerçekçi bir anlatım var, onu söyleyeyim. En önemlisi çok tarafsız bir anlatı. Yani tarihi romanlardaki en büyük sorunlardan bir tanesi olan yazarın taraflılığı kısmını Ivo Andrić gerçekten yani öyle bir anlatmış ki elinde bir kamera var ve bu kamera 300 yıllık zaman diliminde var ve bu kamera olayları, karakterleri çok tarafsız. Yani çok acı şeyler yaşanıyor. Kaza insan çakılıyor yani hani işte böyle çok sert olaylar yaşanıyor. Fakat yani işte kaza geçilen insan anlatısındaki detaylar haricinde onu birazcık daha farklı bakmakla birlikte gerçekten böyle çok çok da acıtmadan geçiyor hikayeler. Yani çok ciddi olaylar yaşanıyor. Olay yani yer Vişegrad bu arada, Drina Köprüsü'nün bulunduğu yer Vişegrad kasabası. Vişegrad'da insanlar bütün bu şeyleri yaşıyorlar. Yani bu negatif durumları yaşıyorlar. İmparatorluklar değişiyor, sınırlar değişiyor, savaşlar oluyor. Yani ve bu kasaba etkileniyor bütün bu olaylardan. Ama bütün bunlar yaşamın akışı içerisinde anlatılmış. Ve dediğim tarafsız. Yani ne Sırpları tutmuş, ne Osmanlı'yı tutmuş, ne Avusturya Macaristan'ı tutmuş. Hiç kimseyi tutmamış. Herkesi eksiyle artısıyla anlatıyor Ivo Andrić. Yani Sokullu Mehmet Paşa'yı da anlatıyor, işte Abidağ'ı anlatıyor. Abidağ'dan sonra gelen Paşa'yı da anlatıyor ve bütün bunları dediğim gibi bir tarafsızlık noktasında. Ve tabii kurmaca karakterler üstünden. İşte kitabın sonu Ali Hoca ile bitiyor. Ali Hoca muhalif bir karakterimiz. Lotika'nın oteli var mesela. Lotika'nın gençliğinden yaşlılığına kadar olan dönemini kitap boyunca görüyoruz. Yani böyle bazı karakterler daha öne çıkıyor ama bu öne çıkan karakterler bile aslında hiçbir zaman başrol oyuncusu değil. <laughs> Yani Ali Hoca ile bitiriyor romanı belki ama orada bile başrol oyuncusu değil. Başrol oyuncusu Drina Köprüsü, en çok da Kapıya.
Kapıya işte bizdeki kapıdan üretilme bir kelime. Türkçesini bulamamışlar. Hasan Ali Ediz'le hanımefendinin adını Nuriye Müstakimoğlu. Şöyle çok iyi çeviri. Ya Hasan Ali Ediz olunca da benim için zaten akan su duruyor. Harikulade bir çeviri gerçekten. Kitabın başında da bir çevirmenin Hasan Ali Ediz'in sunuş yazısı da var. Köprü de bu arada. Gerçekten bu köprü. Köprünün güzelliğini görüyorsunuz. Kapıya dedikleri yer burası. Şurada bir işte teras gibi, yani insanların oturup muhabbet ettikleri bir yer ve köprünün üstünden uzaklara baktıkları bir yer Kapıya. Ve kitabın başrol oyuncusu Kapıya. Ana karakterimiz Drina Köprüsü ya da işte Sokullu Mehmet Paşa Köprüsü. Ya bir mekanın bu kadar başrol oynadığı bir başka roman ben pek hatırlamıyorum. Belki hatırlayan arkadaşlarımız vardır. Yani mekan etkili. Mesela Fuat Sevimay'ın Kapalı Çarşı romanını hatırlıyorum. Yani mekan üstünden anlatım olan romanlar var. Tarih boyunca olmuş ama Drina Köprüsü gerçekten yani pek çok karakter girip çıkıyor. Hiçbiri başat karakter olamıyor. Bazıları daha uzun yer veriliyor. Bazıları daha kısa yer veriliyor. Bazıları tamamen olaylar üstünden yer veriliyor. Bazılarının hikayesi devam ediyor. Ama buradaki anlatım tamamen köprü üstünden. Yıllar geçiyor, köprü ayakta durmaya devam ediyor. Çeşitli olaylar yaşanıyor, köprünün ayağına dinamit konuluyor ama köprü ayakta durmaya devam ediyor. Köprünün böyle bir güçlü yanı var. Onun o beyaz taşları direnmeye, durmaya, geçen bütün imparatorlukları, bütün ayaklanmalara, bütün olaylara, geçen üstünden binlerce, yüz binlerce, milyonlarca insana rağmen Drina Köprüsü azgın taşan sularına rağmen Drina'nın durmaya, yaşamaya, ayakta durmaya devam ediyor. O yüzden de bir nevi de direniş abidesi Drina Köprüsü bu noktadan da yakalamış ve bunu çok güzel anlatmış ki arka kapaktan işte Nobel'in verilmesiyle ilgili Nobel Edebiyat Ödülü Komitesi'nin açıklaması şu. Ivo Andriç izinin sürdüğü temaları ve ülkesinin tarihinden seçtiği insan yazgılarını güçlü ve destansı bir dille anlatmıştır. Nobel'in böyle ödül yorumlarına hiç zaman katılmam çoğu zaman, büyük bir çoğunlukta, ama Ivo Andriç dedikleri %100 doğru. Yani çok destansı bir dil diyemem belki ama gerçeğe uygun ama bir tabii hafiften bir masalsı tonda var. Yani 300 yıllık bir tarih anlattığınızda doğal olarak bir masalsı ton veriyorsunuz. Kitabın ilk sayfası ve ikinci sayfasından bir ufak bir okuma yapacağım sizlere ki dili daha iyi anlamanız için.
Drina daha çok sarp dağlar arasındaki dar boğazlarda ya da derin uçurumlar içinde akar. Ancak birkaç yerinde kıyıları geniş vadiler halinde açılır. Kah bir kıyısında, kah her iki kıyısında insanların yaşamasına ve tarıma elverişli bazen düz, bazen dalgalı ama bereketli ovalar meydana getirir. Bu ovalardan biri de burada, tam Drina'nın Butka kayalarıyla Uzanviçka dağlarının arasındaki dar boğazdan ani bir dirsek yaparak meydana çıktığı noktada Vişegrad'da başlar. Bu yerde Drina'nın çizdiği açı öylesine dar, iki yandaki dağlar da öylesine sarp, dik ve birbirine yakındır ki adeta tek parça bir dağ yığını gibi görünür. Irmak sanki karanlık bir duvardan fışkırıyormuş izlenimini verir. Ama dağlar birdenbire ayrılarak biçimsiz bir amfiteyatr şeklini alır. Ne var ki bunun en genişliğinde bile çapı kuş bakışı 25 kilometreye geçmez. O kapalı gibi duran sarp ve siyah dağlar arasından yeşil köpüklü sularıyla Drina'nın bütün heybetiyle meydana çıktığı yerde büyük bir köprü yükselir. Zarif bir biçimde oyulmuş, geniş aralıklı 11 kemerin üstünde yükselen bu köprüden başlayarak toprağa iniş çıkışlı yelpaze biçiminde bir ova uzanır. Küçük bir kasaba olan Vişegrad'la dolaylarını içine alır. Küçük tepelerin yamaçlarına serpilmiş köyler, tarlalar, otlaklar, etrafı çevrilmiş eriklikler ve seyran çam korulukları göze çarpar. Ufkun sonundan bakılınca insana sanki yalnız yeşil Drina değil, tepesindeki güneş de üzerindeki bitkilerle bütün bu ışıklı ekilmiş topraklar da beyaz köprünün geniş kemerlerine akıp yayılıyormuş gibi gelir. Böyle devam ediyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir betimleme anlatımı. Yani düz bir betimleme değil. O edebiyatı, edebi anlatımı çok yoğun bir şekilde roman boyunca işte 350 sayfa Türkçe çevirisi. 350 sayfa boyunca görüyorsunuz. Yani Drina Köprüsü, yani Ivo Andriç evet klasik bir üçüncü şahıs anlatıcı koymuş ve bunun sesi asla değişmiyor. Bu ses baştan sona böyle. Ama çok iyi bir tarih anlatısı. Yani gerçekten işte 1570'lerde başlayıp böyle adım adım sizi Birinci Dünya Savaşı'na kadar götüren, arada Balkan Savaşları'nı gösteren, arada Sırpların ayaklanmalarını, işte arada Osmanlı'dan toprakların Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na geçişini, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun işte Müslümanların ve Sırpların yaşadığı topraklarda yeni kanunları, yeni yapıları uygulanışları, oradaki iki imparatorluk arasındaki farkları, oradaki değişimi, Osmanlı İmparatorluğu'nun bir bakıma çöküşünün bize gösterilişi. Bütün bunları o kadar bir dediğim gibi elinde kamerayla o kadar böyle şey bir anlatım.
Yumuşak bir anlatımla. Hasan Ali Ediz de başlangıç sunum yazısında onu diyor. Hümanist bir anlatımla. Yani kötü bir karakter olarak sadece Abid Ağa'ya yer veriyor ve Abid Ağa'yı bile çok geçişle anlatıyor diyor. Hakikaten karakterlerden karakterlere geçtiğimiz için genelde insanların iyi yanlarını bize de gösterdiği için karakterler için söylüyorum bunları. Çok ve onların bu yaşananlardan etkilenişlerini, değişen yaşamlarını, buna karşı durma hallerini ki herkesin de buna karşı duruş halleri farklı. Kimisi sessizlikle geçiriyor bunları. Kimisi Ali Hoca'da olduğu gibi içsel bir tepkiyle bazen bu tepkiyi dışa vurarak ortaya koyuyor. Kimisi Lotika'da olduğu gibi tamamen işine odaklanıp hayata devam etmeye çalışıyor ama istediği kadar işine odaklansın, yaşam değiştiği için onun işi de değişiyor. Onu da görüyoruz. Böyle böyle farklı farklı hayatların hayata tutunma, zamana tutunma, çok hızlı değişen zamana tutunma hallerini bize okutuyor. Ya bir tarihi roman doğru yani. Bir tarihi roman, bir Drina Köprüsü'nün anlatımı yüzyıllar boyunca Drina Köprüsü'nün yani Sokullu Mehmet Paşa Köprüsü'nün ya da Mehmet Paşa Sokoloviç Köprüsü'nün diğer adıyla anlatımı iken bir yandan da işte çok böyle normal insanların da yaşamının anlatımı aslında. Bir yanda işte orduların gelip geçtiği, orduların, komutanların işte yani askerlerin nöbet tuttuğu köprünün ortasında. Köprünün o akan yaşamı etkilediği, ara verdirttiği anlardayken işte bildirilerin asıldığı, bildirilerin asıldığı sonra bildirilerin yere düştüğü <laughs> bir anlatım varken bir yandan da akan yaşam, geçen yıllar, yüzyıllar. Yani 16. yüzyılda başlıyor metin, 20. yüzyılda bitiyor. 20. yüzyılda başlarında bitiyor bu arada. Değil mi? Yani 340 yıllık bir zaman dilimi tam kitabın başlangıcına bakarsak. Ivo Andrić'e bakarsak da Ivo Andrić Sırbistan'da büyükelçilik, yani Yugoslavya'da büyükelçilik yapmış bir kişi. O yüzden tarihe çok vakıf bir kişi. Hani orası çok önemli. Üç büyük romanını aynı yılda yayınlamış. 1945'te. Yani büyükelçilikten emekli olduktan sonra kitaplarını yazmış. Bu romanı 1,5 yılda yazmış. Gerçekten çok hızlı bir yazı.
Tabii bu kadar hızlı yazabilmesinde tabii şöyle bir avantaj var. Hem çok iyi bir tarih bilgisi var kendisinin. Hem işte Birinci Dünya Savaşı'nı zamanında görmüş. O sırada ilk bu Sırp kişinin işte Ferdinand'ı öldürülmesi noktasında sonra hapse girmiş vesaire kendisi. Bunları yani bir anlamda kitabın sonundaki dönemi yaşamış da birisi. Ivo Andriç. Bir anlamda da büyükelçilikten kaynaklı bir tabii tarih bilgisi çok yoğun. Ama çok risksiz bir anlatıcı seçmiş. Bu anlatıcı dilini çok iyi tutturmuş ve bu sayede de 350 yıllık dönemi çok iyi anlatmış. Yani çok farklı yollara girmemiş. Çok başka bir şey yapmak istememiş. Tek bir çizgide ilerletmiş metni. Ama buradaki başarısı ideolojilere düşmemiş. Kendi yargılarına düşmemiş. Yazarı çok arka planda izliyoruz. Çok arka planda görüyoruz. Tersine karakterler daha ön planda. Ya da olaylar daha ön planda. Ya da aslında Drina Köprüsü ön planda. Veya Kapıya ön planda. Bunları çok güzel, iyi bir gözlemci olarak bize anlatmış. O yüzden Drina Köprüsü onun en öne çıkan romanı, muhtemelen onu Nobel'e götüren roman ve bu kadar bizde de seviliyor. Dünya edebiyatında da önemli bir yere konmuş bir roman Drina Köprüsü. Bu kadar tarafsız gözle yazabilen bir yazar nadir bulunur. Bu kadar tarafsız gözle yazılmış bir tarihi roman da nadir bulunur. Ve çok uzun bir zaman anlatmasına rağmen çok iyi toparlayarak yazmış. Hiçbir yerde çok durmuyor. Yani en çok durduğu yer köprünün inşası ki o da önemli bir zaman zaten. Ama yani hiçbir yerde tam durmuyor. Hep akıyor orası. Köprünün inşası bile işte akıyor. Hani alttan akan nehir gibi aslında. Romanı öyle kurgulamış. Yani bir nehir anlatısı gibi düşünebilirsiniz. Nehir bazen hafif akar, bazen böyle taşar. Romanda da bunları görüyoruz. Bazen taşan olaylar oluyor. Bazen çok böyle sakince akıyor. Pek çok insani durumu görüyoruz. Pek çok psikolojik noktayı da görüyoruz ama bütün bunlar böyle gelip geçiyoruz. Bir dokunup geçiyoruz. Romanın karakteristik yapısı bu. Dokunup geçme kısmında. Sadece dediğim gibi işte Ali Hoca, Lotika ve birkaç karakter daha biraz daha uzun kalıyor romanda. Biraz daha onların gençliklerini, orta yaşlılarını ve yaşlılık hallerini de görüyoruz. Özellikle Lotika ve Ali Hoca'da. Ama dediğim gibi bu dokunup geçme hali çok başarılı yapılmış. Yani romandaki anlatıcı tipinin çok büyük bir olayı yok aslında. Fakat sanatsal bir dil var. Çeviri de gerçekten çok iyi. O yüzden çok böyle güzel okuyoruz. Usul usul akıyor metin.
Pek çok büyük olay yaşanıyor ama pek çok yaşanan büyük olaydan daha büyük hayatın kendisi var. Onu gösteriyor bize. Yani Ivo Andrić'in romanda yaptığı en başarılı şey bu aslında. Pek çok büyük olay yaşanıyor. Ne savaşlar, toprak kayıpları, ülkenin sınırları, yani Vişegrad sınırları imparatorluklardan imparatorluklara geçiyor. Ayaklanmalar, işte sosyalizm fikri ortaya çıkıyor. Oradan gençlik ayaklanmaları, milliyetçilik duygularının ortaya çıkışı, Balkan Savaşları, imparatorlukların bölüşülmesi, ulus devletlere dönüşüm, bütün bunları görüyoruz. Ama bütün bunları yaşamın akışı içinde görüyoruz. En güzel tarafı bu. Yaşayan Vişegrad, yaşayan Drina Köprüsü, yaşayan o akan akarsular, iki tane Rıza suyu, Rıza ve Drina. Bunlar ve kapıya tabii ki. Kapıya da durup uzaklara bakan insanlar, sohbet eden insanlar, büyük olayları tartışan insanlar veya çok küçük, hayatın çok küçük hikayelerinden bahseden insanlar. Mesela bir hikaye var, bir önemli bir hikaye var orada. Avusturya Macaristan İmparatorluğu ele geçirdiğinde o toprakları, yörenin din adamlarını görmek ister oradaki komutan. İşte papaz, oradaki işte oranın imamı, hocası ve işte Yahudi din adamı, üçü bir araya gelirler. Ve üçünün arasındaki konuşmalar, oradaki işte çekinmeler, işte daha deneyimli olanın daha işte fikir beyan edebilmesi hali. Ne olacak? Nereye gidecek? Duydukları korkular, kendi aralarında konuşma. O kadar güzeldir ki. Yani o kadar güçlü ki oradaki hadise. Böyle anlatımlar da var. Aynı kasabadalar. Farklı dinlere mensuplar. Farklı dinlerin cemaatlerini yönetiyorlar. Bir anlamda da arkadaşlar. Bir yandan da. Bunlar gerçekten çok güzel anlatılmış. Başka birbirine ayrı fikirleri olan, çok birbirine fikirleri çatışan işte öğrenciler, yani üniversite öğrencileri üstünden de bir anlatımları görüyoruz. Bütün bu anlatımlar çok iyi yaratılmış ama tabii ki yani işte bir Müslüman hoca, imam diyelim ona, imamın, hahamın ve rahibin üçünün aynı anda Oradaki kendi aralarındaki konuşmaları, o komutanın bekleyişleri ve komutanın onlara neredeyse hiç bakmayıp böyle gelip geçişi. Yani bu yaşanan bütün bu yaşadığım stres bu muydu? Yaşanan olaylar. Bütün bunlar gerçekten bence romanın çok insani yanını, bütün bu ayrım olarak gösterilen şeylere rağmen bir araya nasıl gelinebildiğini, işte Sırplar ve Boşnaklar var, Müslümanlar ve Hristiyanlar, hani dinsel ayrımlar. Bu arada Museviler de var aynı yerde. Ama bütün bunlar hepsi bir arada yaşıyorlar. Yani işte yaşanan savaşlar oluyor, değişen yönetimler oluyor ama hepsi bir arada yaşamaya devam ediyorlar. Ama tabii ki sonra işte Birinci Dünya Savaşı dönemi, işte o Sırp gencin Ferdinand'ı öldürmesinden sonra yaşananlarla birlikte tabii ki Vişegrad'da çok büyük bir değişim oluyor. Ondan sonrası bize anlatmıyor neyse ki. Çünkü olay Vişegrad'daki halkın ne yaşadıklarından çok Drina Köprüsü. Drina Köprüsü zaten gördüğü zararla orada hikaye bitiyor. Çok da iyi bir yerde bitiriyor bence. Çok süratli bir anlatım olmasına rağmen durdaksadığı yerler çok iyi. Yani işte Lotika'nın oteli üstünden yaşanan kasabanın değişimi, değişen toplumları, işte modernleşme dönemlerini, 19. yüzyılın gerçekten çok hızlı geçen zamanını bize çok çok iyi anlatıyor. Bütün bunlardan kaynaklı Drina Köprüsü mutlaka okunması gereken bir roman. Benim ikinci okuyuşum. İlk okuduğumda hayran kalmıştım. İkinci okuduğumda yani çok farklı metinler okumuş, çok daha deneysel, çok daha teknik metinler okumuş birisi olarak o zamanki hayranlığım kadar olmadı belki. Ama harikulade bir mekan anlatısı, harikulade bir tarihi roman anlatısı olarak zihnime kazındı Drina Köprüsü. Boşuna beğenmemişim vakti zamanında. Onu söyleyeyim yeniden. Gerçekten çok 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 iyi bir roman. Onu söylemem gerekiyor son olarak. Hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.